Aşıklar anlatıp durur bir türkü edasıyla. Dinlerken huzur bulacağımız aşklarla. Mecnun sarıyor bir cuara yakacak Leyla'ya. Ey Leyla, zeval midir bu yaptığın Mecnun'a? Ne güzel demiş değil mi Neşat Baba? Denizi seyretmek gibi gökyüzünü seyretmek bozkırda. Ben sevdim seni kışın soğuk ayazlarda. Bahar gelse de artık açmayan papatyalara. Elif gibi kal yüreğimde, yalan dolu dünyada. Ben seni bir ezgiyle sevdim, anlatamam da. Gelmeyi denersen yaşarsın aslında. Mutluluk işte, çocuğun şekerde bulduğu bir haza. Anlamaz garibanın aşkını hiçbir baba. Sevgiden değerli şeyler de varmış ya. Kese dolusu para mutlu etmeyecek ama anlamayan tek şey kalbim kalmış aslında.